Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için salı günü gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta e, bir markette neler var hep birlikte görelim. Şöyle saç tebeşiri var üçlü olarak. Şu şekilde göstereyim. Bunların fiyatları yüz doksan dokuz lira. Şöyle üç farklı e, dış rengi var. Yapışkanlı yüz taşları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. E, farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Evet, burada böyle renkli olanı var. Fiyatları da doksan beş lira. E, şöyle bir de yeşil rengi var arkadaşlar. Şu şekilde. E, fiyatları da dediğim gibi doksan beş lira. Ve burada saç mas başlıklı, masaj başlıklı saç tokaları, e, tarakları var pardon. Şöyle üç farklı rengi var. Çok güzel böyle taraklar. Fiyatları elli dokuz lira. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle e, bunlar masaj başlıklı saç tarakları. Şöyle. Evet, burada da mikrofiber temizlik bezleri var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Şu şekilde banyo, cam, parlatma, mutfak ve toz için olanlar. Fiyatları yüz otuz dokuz lira. Ten rengi e, paçalı korseler var. Lazer kesim oluyor bunlar da. Fiyatları yüz elli dokuz lira. Şöyle ucundan göstereyim. Şu şekilde e, ürünler arkadaşlar. Bu lazer kesim. Şöyle dikişsiz oluyor yani. Ee, böyle yapışkanlıymış galiba. Şöyle iç kısmı. Ee, gayet güzelmiş. Ee, numarası var tabii ki. Medium, large var. İlk bakalım başka. X large'a kadar var. Şöyle çoraplar var. Bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ee, şöyle e, dikişsiz burun e, erkek bambu çorapları var. Ve burada süngerler var. Banyo süngerleri. Şöyle meyveli şekilli. Şu şekilde. E, bunların da fiyatları kırk dokuz lira. Evet, Sersil'in pak var. Bunlar da e, köpük temizleyiciler. Şöyle beş yüz milimlik oluyor. Fiyatları ise elli beş lira. E, ve tüy dökücü kremler var. Bunların da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle farklı çeşitleri var erkekler için ve kadınlar için tüy sarartıcı krem ve tüy dökücü kremler var. Evet, burada da aynalı Makyaj fırçası var şöyle. Ee, hem bunlar böyle altılı set olarak geçiyor. Şu şekilde beş adet fırça, bir adet de şöyle aynası, farklı rengi var tabii ki. Şöyle e, mavi renkte olanı da var ve desenli peçeteler var. Onları da göstereyim. Ee, şöyle farklı deseni daha var. Fiyatları on yedi lira elli kuruş. Ve burada da Pafilya'nın şöyle yüzey temizleyicisi var. yüz iki adet var içinde. Fiyatları ise elli dokuz lira. Ve burada yine böyle Hops markasının e, ıslak havluları var. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş fiyatı var. Ve burada da yüzey temizleyicisi var. Şöyle bir göstereyim. Ee, bunların da fiyatları altmış dokuz lira. iki buçuk litrelik oluyor. Bunun iki farklı koku çeşidi var. Bu menekşe, bir de gül kokusu olanı var. Ee, ve burada şöyle göstereyim sizlere. Ee, temizleyici ovma kremleri var. İkili olarak satılıyor. Cif markasından. Her biri yedi yüz elli milimlik oluyor. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira. E, fiyatları. Komili'nin şampuanları var. Onu da göstereyim. Bunlar da bir litrelik oluyor. Fiyatları ise seksen beş lira. Ve Bingo'nun da şöyle bulaşık makine kapsülleri var. ellili olarak satılıyor. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları yüz seksen beş lira. Bunlar da bu şekilde ve burada erkek patikler var arkadaşlar. Beşli olarak satılıyor. E, fiyatları ise altmış iki lira ve kadınlar için olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bunların da fiyatları elli dokuz lira. Bunlar da çocuklar içinmiş arkadaşlar, şu şekilde. Ve kadınlar için de aynı şekilde. Ee, kadın ve erkek altmış iki ve çocuklar içinse elli dokuz lira. Sleepy'nin kilot emici hasta bezleri var. Şöyle. Ee, bunlar da yüz kırk dokuz lira. Bunlar da sekiz adet var içinde. Large var. Ee, bakalım. Bedenleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde ürünler. Ve burada ton balıkları var. Şöyle Dardanel ton şu şekilde ikili olarak satılıyor. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Her birinde yüz elli e, gram var.
Ee, ve burada şöyle vasa var. Onu da göstereyim. Gevrek. Sade olanı bu. Fiyatı altmış dokuz lira. Ve burada baharat çeşitleri var. Ee, Ermiş Atar markasının şöyle köfte baharatları iki yüz gram, fiyatı kırk beş lira. Ve burada Torku markasının şöyle köftelik bulgurları var. Şöyle bu çiğ köftelik ve kısırlık ve e, pilavlık olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Ve Cem markasının da şöyle siyah zeytinleri var. Ee, bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları yüz yetmiş beş lira. Ve burada Pasta Villa'nın makarnaları var. Böyle kutulu. Ee, ve her biri beş yüz gramlık oluyor. Fiyatları otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Farklı çeşitleri var mı bakıyorum. Ee, burgum makarna olarak var arkadaşlar. Bronz kalıp yazıyor. Evet, tek çeşit var. Ee, ve burada Nestle'nin tahıl gevrekleri var. Sadeli ve meyve. Şöyle yulaf ve burada meyveli olanı da var. Şu şekilde fiyatları ise doksan dokuz lira. Ve burada şöyle köri var. Kent markasının fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Şu şekilde. Ve Nestle'nin kakaosu var. yüz gram. Fiyatı elli beş lira. Ve burada ton balıklı kedi yaş mamaları var. Fiyatları ise otuz dört lira. Ve ayva reçelleri var. Metin markasının ayva, gül ve vişne reçelleri var. Şu şekilde bunlar her biri bir kilo fiyatları. Ee, vişne reçeli doksan dokuz lira. Ayva ve gül portakal reçelleri de yetmiş beş lira. Et bal parmak çıt e, kapat balları var. Onların da fiyatları iki yüz doksan dokuz lira. Acılı kanat sosları var şu şekilde. Ee, bunların da fiyatları kırk dokuz lira. Şu şekilde bakalım, bir de şöyle arka tarafta farklı bir sos, karabiberli et sosu var. Ve burada Kemal Kükre'nin e, sirke çeşitleri var. Elma sirkesi var. Ee, başka bakalım. Şöyle şu anda elma sirkesi var. Fiyat altmış dokuz lira. Salata çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle hazır Yayla markasının fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Farklı çeşitleri var mı diye bakıyorum. Börümcenin e, şöyle salatası var. Ve haşlanmış börümce var. Bakliyat ve marş fasulyeleri e, Şu şekilde e, ve burada da Meksika fasulyesi var arkadaşlar. Bunların da fiyatları yirmi dokuz lira, haşlanmış, suyu süzülmüş bir şekilde. Ee, ve burada çöp şişler var. Fiyatları yirmi beş lira. Ve e, burada da şöyle gevrek var. Vasa markası, vasalar var. Gevrek ekmek fibre yazıyor şu şekilde. Ee, bunların da fiyatları altmış dokuz lira. Ee, ve burada Tukaş markasının sos çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş. Ve burada sarımsaklı e, mayonez var. Bu da aynı şekilde otuz yedi lira elli kuruş. Ve salata sosları var. Ee, şöyle. Bunlar da bir litrelik, fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş. Destan markasının e, pul biberi var iki yüz elli gramlık. Fiyatları altmış beş lira ve çubuk makarnalar var. Pardon, bardak makarnalar şu şekilde. Fiyatı on üç lira elli kuruş. Evet, burada da Köylü markasının tost peynirleri var. bir buçuk kilo, fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Ee, bu şekilde. Evet, burada da Aytaç markasının süzme peyniri var. Bunlar da tam yağlı beş yüz gram, fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş fiyatı. Beysan markasında şöyle avantajlı ikili paketleri var. Şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle göstereyim size. Evet, burada da Sarıyer kolalar var. Fiyatları ise yüz on dokuz lira. Ee, şöyle badem sütü var. Fiyat otuz dokuz lira elli kuruş. Ve burada da mineralli gazlı içecekler var. Fiyatları yetmiş dört lira elli kuruş. Bunlar da dörtlü olarak. Evet, burada da şöyle fırsat paketleri var Orkid'in. Şu şekilde. Bunların fiyatı seksen dokuz lira. Şu şekilde de günlük petler de aynı şekilde Orkid markasının. Şöyle günlük petleri seksen dokuz lira. Ve burada uzun kanatlı şöyle ve normal olanı var. sekiz korunmaymış pardon, yirmi altı adet ve otuz altı adet olarak var. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Evet, burada da Rinso var. E, limon ve karbonat. Bunlar da on kilo oluyor. Fiyatları iki yüz yetmiş beş lira. E, fiyatları bu şekilde. Evet, e, Agu Baby ve Jembeli'nin e, şöyle bebek bezleri ve Agu Baby'nin. Onlar da şu anda indirimli. E, fiyatlarını göremedim arkadaşlar. Şöyle sizlere bir göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.